Aramasaydım.
Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yaptığımız aracımız 2013 model Hyundai ix35. Takmış olduğumuz cihaz arkadaşlar Follow Me marka 2 GB RAM'li Android multimedya cihazı. Cihazımızın Android işletim sistem sürümü 10.0. IPS ekran ve DSP özelliği var cihazda. Arabamıza tam uyumlu. Montajı yapılırken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Soketi soketine bir montaj yapılıyor. Geri vites kamerası eklentisi yaptık. Bunun haricinde direksiyon kumandamız var. Tam anlamıyla çalışıyor. Hiçbir eksikliği yok. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma, mod değiştirme, mute, ses kısıp açma, telefon cevaplama ve telefon reddetme tuşları var. Bunların hepsi aktif çalışıyor. Geri vites kamerasına geçmek için de vitesi R konumuna almamız yeterli. Kendi otomatik geçiyor arkadaşlar. R'den çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyor. Şimdi cihazın ben size kısaca kullanımını anlatacağım. Öncelikle navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum internetsiz kullanılan iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Offline kullanılan bir harita. Hızlı bir şekilde GPS konumunu buldu. Sağ alt köşeye basıyoruz. Yeni rota diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini adres kısmına yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkarken de yine buradan çıkış yap OK dememiz yeterli. Radyomuz var. Radyonun kullanımı da çok pratik. İstersek ekrandan ileri geri frekans değiştirebiliriz.
Ciddi emek harcayan emektar teknik adamlardan biri.
Bulmuş olduğumuz frekansları hafızaya almak istersek aşağıda hafızaya alabileceğimiz 1'den 6'ya kadar kanalımız var.
Evet, yani önce Koita'nın affedilmesiyle başlamak gerekiyor.
Hafızaya almak istediğimiz yerin üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz ve gördüğünüz gibi kanalımızı oraya hafızaya alıyor.
Koita'nın affı bence Kasımpaşa'nın ileri,
Burada da yine direksiyon kumandamızı sağlıklı bir şekilde kullanabiliyoruz.
çünkü Koita Süper Lig'deki takımlara sorun çıkartacak bir futbolcu.
İleri geri frekans değiştirirken, ses açıp kısarken hepsini çalıştırıyor. Radyomuzun kullanımı bu şekilde.
Ayrıca Kasımpaşa'nın bu sezonki hücum performansı
Geri geldik arkadaşlar. Müzik bölümümüz var. Cihazımızın kendi hafızasına müzik atabiliriz. Bu hafızasına attığımız müzikleri cihaz üzerinden kullanabiliriz. Veyahut da torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı USB girişimiz var. Bu USB girişleri üzerinden harici bellek takarak, yani flash disk ve hard disk takarak bunların içindeki müzik ve videoları da cihaz üzerinden oynatabiliyoruz arkadaşlar. Direksiyon kumandamızdan yine burada ileri geri parça atlatmamız aktif çalışıyor. Ses açma kısmımız da çalışıyor. Müzik bölümü bu şekilde. Buradan geri geldik. Video bölümümüz var. Video bölümünün kullanımı da hemen hemen müzikle aynı. Parça atlatmak istersek yine sağ alt köşeden listemizi görebiliyoruz. Liste üzerinden direkt parça atlatabiliriz. İstersek ekrana tıklayarak parça atlatabiliriz. Veyahut da yine direksiyon üzerindeki parça atlatma tuşumuzu aktif bir şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Ses kalitemiz de çok iyi. 4x50 watt MOSFET çıkışı var cihazın.
Orijinal teybinden %30 %40 daha performanslı diyebilirim. Hem kalite açısından hem de ses yüksekliği açısından. Bir sonraki sayfaya geçtik arkadaşlar. Bluetooth menümüz var. Bunu da genelde müşterimiz çok kullanıyor. Kullanımı da yine çok pratik. Telefonumuzdan Bluetooth arattırması yapıyoruz. Arattırma yaptıktan sonra 4 tane sıfır şifremiz var. Şifremizi giriyoruz ve cihazımızı telefonumuza Bluetooth'la bağlamış oluyoruz. Bağladıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi bizim cihazımız üzerinden yapabiliyoruz arkadaşlar. İstersek rehber de paylaşabiliriz bu tuşa basarak. Rehber paylaşırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da rehbere girip isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz arkadaşlar. Telefonumuzda izlemiş olduğumuz videoların ve müziklerin sesini de kablosuz bir şekilde arabaya atabiliyoruz. Bu özelliği de Bluetooth müzik özelliğiyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu tuşa bastığımız zaman telefonumuz üzerinde açmış olduğumuz videoların ve müziklerin sesi arabaya aktarılmış oluyor. Tekrar bir geri geldik. İnternet bağlantısını göstereceğim size. Ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Araba bilgi, pardon, araba bilgi eğlence değil. Ayarlara girdikten sonra en üstte ağ ve internet var. Buraya giriyoruz. Girdikten sonra kablosuz bölümünü seçiyoruz arkadaşlar. Ve cihazımız ağ arama yapıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra kullanacağımız uygulamalar, YouTube'dan video seyredebiliriz. Bu uygulamalar haricinde bu uygulama indirmek istiyorsak Play Store'dan uygulama indirebiliyoruz. Google Chrome'u kullanabiliyoruz arkadaşlar. Google haritalarımız var. Google haritalardan navigasyon programı kullanabiliyoruz. Bir sonraki sayfaya geçtik. Yandex navigasyonumuz var. İstersek Easy Connect özelliği var. İnterneti bağlamış olduğumuz telefonun ekranını kablosuz bir şekilde arabaya aktarmamıza yarıyor bu özellikte. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage ile iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emrgarage.com.tr sitesinden de ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.